Elimizde izlenmeler yokken aşk çekildiği zaman acayip izliyorsunuz. Bunun için de diyorum ki birazdan anlatacağım ritüeli düzenli ve güzel bir şekilde yaptığınızda öyle güzel aşklara kavuşacaksınız ki. Bu zamana kadar neredeydin, ağzını gözünü yerim senin diyeceksiniz. Öyle aşklar gelecek. İnanın bana, güvenin. Öyle güzel aşklar gelecek. Çünkü danışmanlıklarımızda o kadar çok insanda tecrübe ettik, deneyimledik ki ve sonra dedim ki bu insanlar tabii ki randevu alıp da bizden seans alamayan birçok insan var. Onlar da yararlansınlar diye bugün sizler için yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalımızda bir dilek tut ritüeli yapmıştık birkaç gün önce. Ben o dileklerle çok muhteşem şeyler, hakkımda tabii hayırlı olan muhteşem güzel cevaplar almıştım o dilek ritüelinde. İki tane dilek ritüeli var. O dilek ritüelini izlemeye başladığınızda videosuna tıklayınca onun altında bir dilek ritüeli daha çıkacak. O ikisini lütfen yapın. Çok çok mutlu olacaksınız. Sabırla tabii ki, hemen bir günde bir anda olacak şeyler değil bunlar. Sabırla okumalarınızı devam edeceksiniz ve sonuçlar zaten sizi şaşırtacak arkadaşlar. Ne dedik? İnanmak başarmanın yarısıdır. Biliyorsunuz bir de evimizde bolluk, bereket, cüzdanımızda, kesemizde birçok bereketi yaşamak için çörek otuyla çok güzel bir ritüel yapmıştık. Lütfen üstte oynatma listesi var. Aramıza yeni katılan arkadaşlar elbette ki olacaklar. Lütfen oradan bulup yapabilirsiniz. Ha, ne kadar ne sorununuz varsa onunla alakalı her türlü sorun ve probleme göre bu kanalda bir ritüel mutlaka var. Yine üstteki oynatma listesinden hepsine tek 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 boş zamanlarınıza bakarak faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 80 bin aboneye geldik arkadaşlar. Evet, bu kanal bir yıldır açık ama yaklaşık 8 aydır aktif bir şekilde kanal açıldıktan 3 ay içerisinde çok aktif değildi. Yani program, video çekmiyorduk. 8 aydır aktif olarak program çekiyoruz ve 80 bin aboneye geldik. 8 ayda 80 bin aboneye gelmek muhteşem bir şeydi. Seviliyorsunuz. Bundan sonra nice 80 binlere, 800 binlere de diyelim, sıfırı bir çoğaltalım şöyle. Evet arkadaşlar, muhteşem bir aşk ritüeli yapacağız. Lütfen baştan sona kadar izleyiniz. Hiçbir şekilde bir şeyi kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar.
Evet, burada yeni gelen arkadaşlarımız lütfen abone olarak izleyelim. Abone olun ve bildirim tuşlarınızı da açın. Evet, burada birazdan yapacağımız bu güzel aşk ritüeli için abone olarak izleyen, beğeni yapan, özellikle de beğeni yapan ve o güzel yorumlara katılan, ki zaten katılıyorsunuz. Herkes öyle bir aşka kavuşsun ki Ceyda'cığım sen var ya bir şahanesin desin o derece. Abone olmadan ve beğeni yapmadan izleyenler de olmasın değil mi? <laughs> Emeğe etki, tepki yapıyorum arkadaşlar. Çünkü emeklerin karşılığını ben diye burada kim program yapıyorsa lütfen emeklerin karşılığını verin arkadaşlar. Çok bir şey değil. Abone ola tıklamak ya da beğeni yapmak bu kadar da zor bir şey değil herhalde. Değil mi? Yani biz motive oluyoruz. O yüzden bizleri daha motive edeceksiniz ki. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki katıl butonumuz var. Lütfen sorularınızı katıl butonuna tıklayarak sorularınızı bize oradan sorabilirsiniz. Sorularınızı birebir ben cevaplıyorum. Katıla binlerce insan tıkladılar ve oradan sorularını sordular. Birçok arkadaşımız da şu an o katıldan buradadır. Birebir kendim soruları cevapladım, cevaplıyorum da. O yüzden lütfen sorularınızı Instagram özel sayfamızın özel kısmından değil ya da WhatsApp'tan hele ki hiç değil, sadece orası danışmanlık için lütfen katıl butonuna tıklayarak bana sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, bugün gelsin aşklar, şöyle cici cici güzel güzel aşklar gelsin. Hatunlar, sizlere çok kızıyorum. Niye Ceyda Hanım diyeceksiniz? Nazım geçtiği için. Bakın benimle uzun zamandır bu kanalda olan insanlar var. Halen hayatınızda size değer vermeyen ve önem vermeyen bir adamın veya bir kadının peşinde koşuyorsunuz. Özellikle kadınlar. Bakın bu kanalda %90 bayanlar var, hatunlar. Peki niye erkekler sizin bu gösterdiğiniz çabayı göstermiyor hatunlarım? Hı? Bu kadar değersiz misiniz? Peki benim anlamadığım taraf, bakın bu kısmı ben hayatım boyunca anlamadım. Anlamaya da çalışmıyorum. Bakın benden küçük olanlar da var tabii ki. Aynı yaşta olanlar da var. Şunu söylemek istiyorum. Ben hayatım boyunca, ben kadınım ya. Nazlandırılmak isterim. Sevilmek isterim. Yani benden çekip gitmiş bir adamın kesinlikle peşinde koşmam arkadaşlar. Evet, o yüzden hep hayatta başarılı bir kadındım. Ha, diyorsunuz ki Ceyda Hanım ben emek verdim. Sen emek verdiysen o aşkı iki kişiliktir aşk. Seninle birlikte o da yaşadı. Peki o verdiğin emeğin kıymetini karşı taraf bilmiyorsa ve seninle yaşadığı günleri hatırlamıyorsa, üzülmüyorsa sen neden üzülüyorsun? Hı?
Bazı insanlar sevilmek yerine unutulmayı hak ediyorlar. Çoğunda da şunu görüyorum. Ceyda Hanım, ben gelsin onu kovacağım, işte acı çektirmek için yapıyorum. Bakın arkadaşlar, eğer bir insana acı çektirmek istiyorsanız sizi hiç sevmemiş dahi olsa onu hatırlamayarak veya önemsemeyerek ona zaten cezayı vermiş oluyorsunuz. Eğer sizinle alakalı şu an nasıl bir aşk yaşadınız, yaşadığınız aşk nedir, ne derecededir, nasıl bir şeydir? Tabii ki ben bunları hiç bilmiyorum. Milyonlarca insan izliyor. Bana danışmanlığa gelenler de tabii ki bunları biliyorum ama gelmeyenlerinkini bilmiyorum. Ne yaşadığınızı bilmiyorum. Haksızlığa uğramış olabilirsiniz, iftiraya uğramış olabilirsiniz, terk edilmiş olabilirsiniz. Her şey yolunda giderken sizi ya evliyken ya da evlenme aşamasında bırakmış gitmiş de olabilir. Siz bunu Allah'a havale edeceksiniz. Sürekli eskiyi düşüne, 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 düşüne yeniye yer açmıyorsunuz ve mutlu olamıyorsunuz. Sen o adamı burada çöp çöp, bana göre çöp o. Burada tutarak kendine zarar veriyorsun. O adam gitmiş orada hayatını yaşıyor. Sen halen ona gelsin. Bakın son günlerde görüyorsunuz ki sevgili Müge Anlı'nın programından çok değerli bir programcı. Allah da ona sabır versin diyorum. O kadar çileyi derdi nasıl çekiyor, dinliyor bilemiyorum. Kadın cinayetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ya da haberlerde de görüyoruz. Kadın cinayetleri. O kadın cinayetlerindeki o birçok insan çok azdır. Hepsi severek evlendiler biliyor musunuz? Evet. Hepsi severek evlenmişti. Bakın ne oldu? Hepsi toprakta yatıyor. Sevdiklerine. Neden biliyor musunuz bu? Lütfen dualarınızın başına hakkımda hayırlı ise gelsin deyin. Lütfen hayırlı değilse 3 gün ağla, 5 gün ağla, bir hafta ağla, bir ay ağla ama ağla ama çağırma hayırsızsa. Çünkü duanın ne demek olduğunun açıklamasını kaç kez yaptım. Birçok inançlı insan da zaten anlatmama gerek yok, biliyor. Siz hakkımda hayırlı ise dönsün demezseniz hayırlısız zaten gelecek. Hayırsızsa zaten siz Allah tarafından koruma altındasınız, gelmeyecek. Peki siz ısrarla gelsin, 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 gelsin derseniz o adam abudik gubudik insanlara, çünkü Rabbim de çok duada ısrar edeni karşılık verir. Al sana diyecek. Ondan sonra bakın artık son günlerde ya kadınlar öldürülüyor ya kadın ölmemek için öldürüyor. Bakın kadınların çoğunun sonu ya kara toprak, orada yatıyorlar ya da cezaevinde demir parmaklıklar arasında. Lütfen bir kendinize gelin. Gitmiş olabilir, bitmiş olabilir. Demek ki hakkımda hayırlı değilmiş. Tamam, ritüellerinizi yapın.
Ritüel demek biliyorsunuz dualar arka. Dualarınızı okuyun. Allah'tan talep edin. İsteyin. Uygunsa verir. Uygun değilse şunu deyin kendinize. Allah'ım demek ki bana uygun değilmiş. Ben benim hayatımda düzgün bir insanı istiyorum. Bana bunu nasip ettin. Ya söyleyin bunu, bu kadar zor değil. Yani bakın bugün gecenin 3'üydü sanırım, telefonum çalıyor. Uyuyorum yani, gecenin 3'ünde bir insan ne yapabilir? Mesajı da şu: Ceyda abla ben çok kötüyüm, intihar edeceğim. Değer mi? Hı? Vallahi ben gözyaşıma kurban ederim herkesi. Kimse için ağlayamam. Aşk iki kişiliktir. Gelen gelir, birlikte yaşarsınız. Gitmek isteyen de gider, rezil bırakın layığına gitsin. Bakın zaten siz de olaylı bir şekilde ve sizi yarı yolda bıraktıysa o belasını bulacak zaten. O anda kurtulmuştur. Allah onun en mutlu olduğu anda mutluluğunu, huzurunu bozacak. Öyle beddua alıp da şıkıdım şıkıdım yaşayan bir insan ben daha görmedim. Çünkü bakın ben size şunu söyleyeyim. Öbür dünya merkezi sistem değil. Kombili. Herkes giderken odununu, kömürünü buradan götürüyor ısınmak için. Bilmem anlatabildim mi? Ha, günahları veballeri yüklenip gidenler 90 derece orada ısınacaklar. Çünkü odunu kömürü yüklendiler, gidiyorlar. O yüzden siz Allah'a havale edin. O yüzden şimdi eskiyi mi çağırırsınız? Artık yeter, Ceyda Hanım doğru söylüyor. Ben yenisini bulayım da bu hayatın güzelliklerini yaşayayım. Muhteşem bir hayat mı yaşayayım dersiniz. Artık bu da size kalmış bir şey arkadaşlar. Ben bir şey diyemeyeceğim. Çünkü yaşadığınız ilişkileri söylüyorum. Sizler biliyorsunuz. İyi bir insan mı, kötü bir insan mı? Bunun nasıl bir ilişki olacağını gelirseleri siz biliyorsunuz. O yüzden ben bu konuya karışamam. Sadece uyarım sizlere, lütfen hakkınızda baktınız ritüelleriniz olmadı. Ya Rabbim nasip etmiyor. Demek ki bunda bir hayırsızlık var. Bırakayım demesini bir öğrenin. Hayatın bir kere şurayı zihni temizleyip arındırıp yenilere yer açmasını öğrenmediğiniz takdirde ne yenisini bulur, mutlu olursunuz, kötülerle uğraşır durursunuz. 2020 yılında uğraştınız, 21 yılında bari artık aklınızı başınıza alın, cici cici, güzel güzel, muhteşem muhteşem, sizleri böyle el üstünde tutan, pof poflayan, ay iyi ki hayatımdasın, sen iyi ki benim kadınımsın diyen bir adamın prensesi olun. Bakın sabırlı davranacaksınız. Sizin birinin prensesi olmanıza acele etmeye gerek yok. Siz zaten kralın kızısınız. Senin baban zaten bir kral. Sen zaten babanın evinde bir prensessin. Yani ne gerek var? Ha? İlla biri olsun diye birini hayatına çekiyorsun. Hayır. En iyisi değil. En hayırlısı olsun. Böyle tuttuğu eli ömür boyu bırakmayan bir prensesin elinde yetişmiş muhteşem karakterli erkekler gelsin hayatınıza. Öyle gelsin diye abidik gubidik adamları çağırmayın. Bakın kızıyorum. Vallahi kızıyorum. Anlaşamıyoruz bu konuda sizlerle. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bu çalışmayı hayatınızda biri varsa ve kendinize aşık etmek istiyorsanız önce sayı ve sonra duayla yapacağız. Şöyle kendinizi bir rahat bırakın arkadaşlar. Bakın zaten daha önceki birçok videomda anlatmıştım. Sıkışık enerjilerden birlikte olamıyorsunuz. Bunu söylemiştim. Sizin enerjinizle karşı taraf besleniyor. Sizin maalesef ki onu bırakamayacağınızı, onun sevgisi olmadan yaşayamıyor. Bu kadar çabalarınız zaten fark ediyor. O yüzden de enerjiler sıkışıyor ve gelmiyor. Bir kere bir rahat bırakın. Rahat bıraktınız hayatında olanlar. Beyefendinin eğer ki resmi varsa ya da hanımefendinin kime yapıyorsanız bunu şu yana niyet ederek beni çok sevmesini, tabii ki hakkımda hayırlı olsun demeyi unutmayın. Bakın kızıyorum. Zaten hayırlı olmayanlar gelmesin. İstediğiniz kadar bana kızın. İstediğiniz kadar ben bunu yaptım olmadı deyin. Ben hayırsız olanların artık ölmenizi, artık cezaevlerinde yatmanızı, artık bir sarhoşun, ayyaşın elinde, bir çakalın elinde ezilmesini istemiyorum bu kadınların. Aklınızı başınıza toplayacaksınız. Olmayınca oh diyorum, bazen olmadı diyorsunuz ya, oh diyorum, hayır, hakkında hayırlı değilmiş, iyi ki olmamış diyorum. Senin adına ben seviniyorum. Sen istediğin kadar kendine yırt, üzül. Böyle ben doğrucuyum. Evet arkadaşlar, hayatında biri olanlar. Bakın hayatında biri olanlar. Beyefendi veya hanımefendinin resmini alıyorsunuz. Telefonunuzdan da olabilir. Çünkü dua çok kısa. Bakın böyle alıyorsunuz. Allah'ım hakkımda hayırlı ise, bu ibareyi kullanıyorsunuz. Kızıyorum. Hakkımda hayırlı ise bu insanı bana aşık olmasını istiyorum. Tekrar bir araya gelmek istiyorum. Onunla evlenmek istiyorum. Onunla bir ömür boyu birlikte olmak istiyorum. Ama hakkımda hayırlı ise, eğer hayırsızsa hayırlıya çevirip bana aşık olmasını istiyorum. Bunu da yapacak kişi sensin. Sen yapabilirsin. Senin mucizelerine inanıyorum. Sana inanıyorum. Sana güveniyorum Rabbim diyeceksiniz. Ve resminiz elinizde varsa ona bakın. Yoksa telefonunuzdan videosuna tıkladığınız zaman altta kısacık bir dua çıkacak arkadaşlar. Ama bu niyetle bunu okuyorsunuz. 101 kez okuyorsunuz günlük. Bunun saati, vakti önemli değil arkadaşlar. Peki ne zamana kadar okuyacağız derseniz biliyorsunuz ki 21 günlük çoğu çalışmalarımız 21 günde. Neden? Çünkü bilinçaltı 21 günde kaydediyor ve teyit ediyor. Sizin için hayırlıysa bunlar gelecek. Peki hayatınızda bakın artık ben sıkıldım Ceyda'nın, bunun geleceği de yok, gideceği de yok. Ben artık yenisini istiyorum ya da hayatınızda hiç kimse yok. Ben artık yeni birini istiyorum, aşk istiyorum, coşkulu bir aşk yaşamak istiyorum diyen herkes şunu.
Şöyle odaklanacak, gözünüzün önünden, hayalinizden sizler de yeni birini hayatınıza çekmek isteyenler lütfen hakkımda hayırlı olan, ömür boyu birlikte olmak istediğim ve beni gerçekten evinin en güzel köşesine, kalbinin yerine tak diye oturtan, böyle güzel güzel, bana hayatım boyunca tatmadığım o coşkulu ve güzel yaşamak istediğim aşkı bana yaşatacak o güzel insanı bana nasip et Allah'ım diyorsunuz ve yine bakın video yazısına tıklıyorsunuz. Alttaki duayı 101 defa, saati ve vakti hiç önemli değil, okuyorsunuz. Şu an aşk isteyenler, aklında hiç kimse olmayanlar lütfen dileyin, talep edin. Siz herhangi birinden istemiyorsunuz, Allah'tan istiyorsunuz. O yüzden nasıl birini istiyorsanız, nasıl birinin sizin hayatınıza gelmesini istiyorsanız lütfen bunu söyleyin. Evet, kapamayın, hemen bir çalışması daha var. Duası bu arkadaşlar. Yine sevgilisi olanlar veya hiç hayatında olmayanlar, aşkı çağırmanın, bakın sekansların, rakamların hayatımızda çok büyük bir önemi var. Bununla ilgili birçok arkadaşlar program yapmıştır, izlemişsinizdir. Yine ben de yapayım isterseniz. Çok büyük anlamları var biliyorsunuz. Şimdi hayatında biri olup da aşık etmek isteyenler lütfen gözünün önünden böyle sevginizi geçirin arkadaşlar. Yani hayalinizde onu düşünün daha doğrusu. İmgeleyin arkadaşlar. Düşünün şöyle. Ve tam 10 kez kendi kulağınızla duyacağınız şekilde şöyle dik bir konuma gelin ve 5, 4, 8, 5, 4, 8, 5, 4, 8. Bunu tam 10 kez kendi kulağınızla, bu aşkın çağrışması arkadaşlar. Yani bakın, eğer sizin için uygunsa, bakın bu sekanslar o kadar güzel bir titreşim sağlayacak ki, hayatınızda olan kişi size uygunsa o gelecek veya hayatınızdaki kişi size uygun değilse yepyeni ve muhteşem bir aşk size gelecek arkadaşlar. Hayatında hiç kimse olmayanlar, siz yine imgeleyin, hayal edin. Nasıl bir insanla birlikte olma, nasıl bir hanımefendiyle ya da nasıl bir beyefendiyle birlikte olmak istiyorsunuz? Onu böyle hayalinizden bir geçirin. Herkesin bir istediği biri vardır, birileri vardır. İşte şöyle olsun, böyle olsun, o olsun. İstek ve arzularınızı da çokça isteyin. Çünkü Rabbimden istiyorsunuz, yine söylüyorum. Taleplerinizi ben veya o, bu, şu karşılamayacak. Rabbim karşılayacak. O yüzden istediğiniz tabii ki en hayırlısı sizler için olsun. Bunu da başına ve sonuna söylemeyi sakın unutmuyorsunuz. Çok kızıyorum. Sakın unutmuyorsunuz. Hayırlı dilemediğiniz için bu insanlarla böyle uğraşıp duruyorsunuz. Hayırlı olsaydı bunlar zaten gitmezdi. O yüzden lütfen bu saat itibariyle akıllanıyoruz artık.
Sizler de yine arkadaşlar gözünüzü siz kapatıyorsunuz, böyle düşünüyorsunuz, böyle şöyle bir adam, Allah'ım şu tipte, şu boyda, şu meslek, şu karakterde, özellikle karakterlere lütfen. Ben hayırlı bir insanım. Bu insanı tarif edin, anlatın kendinize, imgeleyin, buradan düşünün sürekli. Böyle bir insanı ben aşk yaşamak istiyorum. Artık aşık olmak istiyorum. Aşk bana gelsin. Bu zamana kadar hiç yaşamadığım o güzel ve coşkulu aşka artık kavuşmak istiyorum. Artık değer görmek istiyorum. Artık birinin ben her bir şey olmak istiyorum. Size birisi desin ki sen her şeyinle her şeyimsin desin yani. Onun için bu güzel sekans söyleyeceğiz arkadaşlar. 5, 4, 8. 5, 4, 8. Önce düşünüyoruz biliyorsunuz. Arkasından 5, 4, 8. 5, 4, 8. Bakın bu tek başına bile çok işe yarayan bir şey ama ben duaların gücüne çok inanan biriyim biliyorsunuz. İnancımlarım doğrultusunda. Alttaki bırakacağımız dua çok çok güzel bir dua. Okumanızı tavsiye ediyorum. Dua okumayanlar da sadece bunu da yapabilirler ama ben her zaman söylüyorum. Ben esmaların ve duaların gücüne sonsuz inanıyorum. Hani daha çok etki yapsın, Allah'a sesinizi daha çok duyurun, istek ve arzularınız ve gerçekten aşkı bulun diye söylüyorum. Onu da okumanızı tavsiye ediyorum ki okuyun arkadaşlar. Bence okuyun. Yani 5, 4, 8. 5, 4, 8. Peki 5, 4, 8'i ne kadar söyleyeceğim? Arkadaşlar 21 gün. Kendinize bir saat belirleyin. Bu saat ne zaman olursa olsun hiç önemli değil. Bir saat belirleyin. Gözlerinizi kapatarak böyle imgeleyin, hayal edin. Nasıl bir tip, nasıl bir aşk, nasıl bir şey yaşamak istiyorsanız. Artık aşk yaşayın ya. Hep ağladınız, hep ağladınız. Artık aşk yaşayın da altına yazın Ceyda Hanım ben artık aşka kavuştum. Zaten aşka kavuşanlar da beni unutuyor. O kadar binlerce insan Rabbimin sayesinde vesile biziz. Aşklarına kavuştular. Tabii ki illa hayatındaki olanlar değil, başkalarını da buldular. Evet, bu çalışmayla çok kişi sevdiklerine kavuştu veya hiç bu adamla ben bu zamana kadar ne yapmışım Allah'ım, keşke Ceyda Hanım olmasaydı, seni tanısaydım da ben artık bunu keşke o gücü kendimde bulsaydım, gitti yerine muhteşem biriyle yaşıyorum diyen bir sürü danışanım var arkadaşlar. Vallahi ikna ettim. Bununla mı birliktesin ki hiç hayatında o kadını hak etmeyen erkeklerle birlikteydiler. Ama ben artık bağımlılık olmuşlardı, ayrılamıyorlardı. O bağımlılıklardan kurtardık. Çok şükür. Bu güzel çalışmayı kendilerine uyguladık, uygulattık ve şu an başka biriyle, bakın hayatında değil ama başka biriyle muhteşem bir aşk yaşıyor ve beni arayıp bana teşekkür ediyorlar. Ceyda Hanım, iyi ki sizden Danışmanlık almışız. Aslında burada bir yükmüş. Aslında bana layık biri değilmiş. Allah bana uygun görmemiş ve kurtarmış. Sayenizde ben bunu gördüm ve ben şu an muhteşem bir aşk yaşıyorum diye binlerce insan dua ediyor arkadaşlar. Lütfen sizler de onlar gibi olun. Hakkınızda hayırlısı, eğer şu anki hayatlarınızda olan insanlar, bakın şu an hayatlarınızdaki olan insanlar iyi ise nasip etsin. Değilse de şöyle bana kalırsa şöyle bir şey söyleyin. Bakın bana kalırsa hayatınızdakini hiç karıştırmayın. Deyin ki Allah'ım ben böyle bir aşkı yaşamak istiyorum. Bana nasip ettiğin bu videosuna tıklayıp da alttaki duayı okuyun her gün 101 kez. Ve bakın eğer hakkınızda hayırlısıysa hayatınızdaki gelecektir. Eğer değilse inanın bambaşka güzel size coşkulu aşk yaşatacak biri gelecek. Bence bu şekilde yaparsanız daha mutlu olacağınıza inanıyorum. Bakın altlarda yorumlarda bir hafta sonra, 2 hafta sonra, bir ay, 3 ay, 5 ay, yani ne kadar Allah hangi süreyle bunu size verir bilemiyorum ama okumalarınızı yılmadan devam edin. Ben binlerce teşekkür mesajı alacağımı biliyorum. Bakın binlerce danışanıma uyguladık ve sonuçlar muhteşem arkadaşlar. Aşk geliyor ya ve koşa koşa geliyor. Böyle açın şöyle bariyerleri. Eskiden benim çocukluğumda çok küçükken şöyle çat pat hatırlıyorum. Sonra kayboldu onlar biraz büyümeye başladığımdan. Bizde eski terlikleri verir, yerine keçi boynuzuyla kırık leblebi alırdık. Biz eskileri atmaya alıştık. Siz de eskileri burada tutup durmayacaksınız. Eskileri atın. Yerine cici cici, güzel güzel, muhteşem aşklar yaşatacak insanlarla Rabbim sizlere kısmet etsin ve karşı karşıya gelin inşallah. Evet, inanıyorum ben sizlere. Bunu başaracaksınız. Lütfen bağımlılık çalıştırmayın arkadaşlar. Gitmek isteyeni lütfen rica ediyorum. Bırakın gitsin. Yerine böyle güzel efendi efendi, kıymet bilen bir kadınlığınızı yaşayın ya. Bakın yaşayamadınız. Kadın birinin arkasından koşmaz, erkek kadının arkasından koşar. Ben bakıyorum ki sizin verdiğiniz çabaların karşısında o adamlar sizi hak etmiyor. Ediyor mu söyle bir? Hak etmeyen insanların peşinde halen koşuyorsunuz. Vallahi halen koş. Ben bir yıldır tanıyorum sizi, koşuyorsunuz. Yani artık ben sizi bu kafayı toparlayana kadar yılmadan bıkmadan anlatacağım. Kötüleri atacaksınız. Kötüyü bir kere atmayı. Bağımlılık, çoğunuz bağımlılık çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bağımlı olduğunuz aslında bu aşk maşk değil. Bağımlı olduğunuz için bakın eğer o kötünün peşinde koşmak için verdiğiniz çabaları unutmak için verseydiniz şu an çok mükemmel bir adamın eşiydiniz, sevgilisiydiniz ve muhteşem bir hayat yaşıyordunuz ve şu an ağlıyor olmayacaktınız. Aşk kötü bir şey, sizleri çok ama çok iyi anlıyorum ama 3 gün ağlarsın, 5 gün ağlarsın, 1 ay ağlarsın ama kurtuldun mu öyle bir rahat ki o güzelliği yaşamanızı herkese tavsiye ediyorum. Ondan sonra şöyle mis gibi bir bilinçaltı, böyle pırıl pırıl bir düşünceyle karşınıza adam gibi biri gelsin. O yüzden adam olmadıklarla uğraşmayın. Karaktersizlere karakter yüklemeye çalışmayın. Sizleri çok seviyorum. Evet, Instagram adresimden lütfen takip edin arkadaşlar. Oradan da çok güzel çalışmalar yapıyoruz biliyorsunuz. Ceyda Altre, Yaşam Altre, Koçu adresine de bekliyorum hepinizi. Facebook Ceyda Altınoluk 5000 sınırını aştığı için arkadaşlık kabul edemiyorum. Lütfen oradan da takibe basınız arkadaşlar. Ben gider. Çok ama çok işim var. Hepiniz muhteşem aşkları bulsun ama aşkı bulunca beni unutmayın. Bakın çoğu danışanım unuttu. Buralarda göremiyorum. Evet. Sizler de unutmayın. Arada girin artık. Keyfini izleyin. Bakın ben aşkı buldum, diğer arkadaşlarım da bulur inşallah diyerek onlara dua etmek için izleyin. Yine benimle beni unutmayın. Unutuyorsunuz, kızıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. En güzeline, mucizeleri yaradan Rabbime sizleri emanet ediyorum. Gelsin cici cici aşklar. Gelsin.